Size bu videomda sayıları anlatmaya devam edeceğim. Evet, tam sayılarımız, tam sayılar negatif tam sayılar, pozitif tam sayılar ve sıfırın birleşimi. Yani Z ile gösterir tam sayıları, negatif tam sayılar, birleşim, sıfır, birleşim, pozitif tam sayılar. İşte negatif tam sayılarımız nokta noktadan gelip eksi 3, eksi 2, eksi 1. Bunlar negatif tam sayılar. Pozitif tam sayılarda 1, 2, 3 diye giden de pozitif tam sayılar arkadaşlar. Yani sıfırdan küçük sayılar negatif, büyük sayılar pozitif tam sayılar. Sıfırla da birleştirdiğimizde tam sayıları elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi işlem önceliklerine bakalım. İşlem önceliği önce parantez. Bak, önce parantez, sonra üslü, sonra bölme, çarpma, toplama, çıkarma. Bunlar sırasıyla yapılıyor. Tabi parantezin içinde parantez varsa parantezlerde içten dışa doğru giderek yapıyoruz. Evet. Mesela 6 eksi 4 bölü eksi 2 artı eksi 3 çarpı eksi 2 eşittir nedir? Şimdi şu artıdan itibaren ayrı iki terim olarak düşüneceğiz bunu. Hatta şu eksi de olduğu için 3 tane terim olarak düşüneceğiz. O halde 6 bir kalıyor burada. Eksi 4 bölü eksi 2'den eksinin eksiye bölümünden artı 4 bölü 2'den de 2. Şurayı da eksinin eksiyle çarpımı artı 3 kere 2 6 olmuş oluyor. Hepsi toplam oldu. 6, 12, 2 daha 14. Şunları ne diyeyim? Artının artıyla toplamı hep pozitif. Artının eksiyle toplamı bilinme soru işareti. Hangisinin sayı değeri büyükse onun işaretini alıyordu. Çıkarmayı zaten toplamaya dönüştürme şekliyle yapıyorduk. Artının artıyla çarpımı ve bölümü aynı. Artı herhangi birisi eksi olursa eksi, ikisi de eksi olursa yine artı oluyor. Bölme de aynı şekilde çarpma gibi. Artının artıya bölümü artı.
Artının eksiye bölümü eksi, eksinin eksiye bölümü artı olmuş oluyor. Evet. Diğer bir örnek yaparsak işlem önceliğine 1 eksi büyük kapalı parantez 8 eksi 16 bölü 2 artı 3 eksi parantez tekrar 6 eksi 4 bölü 2 eşittir. Şimdi parantezin içinde bir terim, 2 terim, 3 terim ve 4 terim. Bunun içinde de şu bir, şu ve şu olmuş oluyor. O halde eşittir diyelim. 1 eksi aynen dursun. Kapalı parantez açalım. 8 aynen dursun. Eksi 16'yı 2'ye bölersem 8 artı 3 aynen dursun. Şurada da bunun içinde 6 aynen duruyor. 4'ü 2'ye bölersem 2. Yine aşağıdan devam edersek 1 eksi 8'den 8 çıktı 0 artı 3 artı yazmanın bir anlamı yok. Eksi 6'dan 2 çıktı 4. Buradan 1 eksi kapalının içi 3 eksi 4'ten eksi 1 eksi eksi artı oluyor. 1 artı 1 o da 2 olarak buluyoruz bunu. Evet. Bir tane örnek daha yapalım. A ve B elemanı Z, A çarpı B eşittir 12. A artı B'nin hem en büyük hem en küçük değerini soruyor bizden. A ile B'nin arkadaşlar şimdi bunu tam sayı olduğu zaman çarpımları verip toplamı sorduğunda en küçük için eksi 1 çarpı eksi 12 alırız. En büyük için de 1 çarpı 12 alırız. Yani en küçük eksi 13, en büyük de artı 13. Birbirine yakın seçmeyeceğiz burada tam sayı dediği için. Örnek A eleman Z eksi ve B eleman Z artı. 7A eksi B'nin en büyük değerini soruyor bize. Evet, 7A eksi B A. Şimdi burada en büyük değeri için B'ye maksimum, A'ya minimum değer koyacağım. Neden de A negatif. O halde negatif ne olur? Eksi 1 vereceğim. Bunu mümkün olduğu kadar büyük yapmak amaç. Bunların ikisini de ki bu toplam, bu işlemin sonucu büyük çıksın. O halde bu eksi 7 geliyor. B'ye de mümkün olduğu kadar küçük koyayım ki önünde eksi olduğu için eksi 8 olsun. Yani sonuç eksi 15 çıkıyor. En büyük bu arkadaşlar. Daha mesela B'ye 2 koyarsam bu sefer 16 çıkar ve fark büyür. Evet, diğer bir örnek yazarsak X, Y, Z eleman Z artı 3x artı 5y artı 4z ifadesinde X ve Y ikişer artırılıp artır, Z bir azaltılır. Azaltılırsa toplam nasıl değişir? Toplam nasıl değişir? Arkadaşlar bu sorularda direkt X, Y, Z yerine kafanızdan birer sayı vermeniz yeterli olur. Mesela X'e 1, Y'ye 2, Z'ye 3 verelim. İlk önce değeri buluruz. 3 kere 1 3 artı 2 kere 5 10 artı 3 kere 4 12. Yani 13 25. İlk değerimiz buydu. Şimdi bizden isteneni yaparsak X yerine o zaman 3, Y yerine ikişer artıracağım için 4, Z'yi de 1 düşüreceğim için 2 koyacağım. O halde 3 kere 3 9 artı 4 kere 5 20 artı 2 kere 4 8 gelecek. Buradan da 29 37 bulacağım sonucu. O halde sonucumuz kaç artmış olacak arkadaşlar? 12 artmış olacak. Tabi burada bir hata yapmadıysak. Evet, 12 artmış olacak arkadaşlar. Peki şöyle bir örnek yapalım. Şimdi X, Y, Z birbirinden farklı. Birbirinden farklı sayılar. Sayma sayıları.
X bölü Y artı Z eşittir 24 bölü 5. X artı Y artı Z minimum nedir? Arkadaşlar bu soru bileşik kesri tam sayılı kesre çevirmek gibi bir şey. Yani ben burada bunları en küçük bulmak için Z'yi mümkün olduğu kadar büyük seçerim. Bunlara küçük kalsın. O halde Z'yi mümkün olduğu kadar büyük seçmek için tam sayılı kesre çevirmek gibi yapacağım. 5 kere 4 20 olacağı için bu 24 bölü 5'i 4 tam 4 bölü 5 diye yazabilirim. Bunu da aynı şu şekilde yazabiliyorduk. O halde bu Z'dir, bu X'tir, bu Y'dir. Yani toplamımız 17 oluyor. 4, 8, 5 daha 12 oluyor arkadaşlar. 17 değil 12. 13 pardon 13 yani 4, 8, 5 daha 13 olmuş oluyor. Evet. Bir soru daha çözelim. Örnek X, Y, Z eleman N artı 4x artı Y bölü 7 eşittir Z. X artı Y artı Z en az kaç olur? Evet, burada X artı Y artı Z en az kaçtır diyeceğiz. Burada arkadaşlar burada Y yerine 7'nin katlarını vermezsem burası Z'yi tam sayı bulamam. Doğal sayı veya tam sayı bulamam. O halde Y yerine 7'nin katlarını vereceğim. En küçük dediği için de 7 veririm. 7 bölü 7'den burası 1 gelir. X yerine de küçük değer vereyim. Bana toplamı küçük istediği için. X yerine de 1 veririm. 4 de burası gelir. Z 5 olur. O halde X 1, Y 7, Z 5. Yani toplam 13 olmuş oluyor. Evet, bir örnek daha yaparsak. A, B, C, A, B, C eleman Z ve A eşit değildir B eşit değildir C. Yani birbirinden farklı. A çarpı B çarpı C 18. A artı B artı C'yi bir maksimum bir de minimum istiyor. Evet, burada şimdi 3 tane çarpan olduğu için bir tanesini negatif seçerim. Diğer ikisini pozitif seçerim. Hatta mümkün olunca toplamını küçük istediği için Üçünü de negatif seçip toplamı küçük yapayım desem pozitifmiş üçünün çarpımı. O halde ikisi negatif, biri pozitif olmak zorunda. Peki en küçük için 9'a 2 falan seçsem toplam 11 olacak. Öyle değil. Eksi 18'e eksi 1 ve birinde artı 1 seçeyim. Çarpımı sağladı. Farkı da eksi 10 eksi 18 olmuş olacak. Minimum bu. Peki en büyük için hepsini pozitif seçerim ama şunu sağlatacağım. Normalde 18 1 1 seçerdim ama birbirinden farklı dediği için onu seçemiyorum. O halde mecburen 9, 2 ve 1 seçmek zorundayım. Bunların da toplamı 12 oluyor arkadaşlar.